Peki dedik ya, eyaletler var.
Evet.
Ama eyaletler sistemleri değişkenlik gösterebiliyor. O zaman şunu sormak gerekiyor.
Aynen. Evet.
Bavyera eyaletinde okuduysan eğitim sistemi nasıldı?
Evet.
Nasıl bir eğitim sisteminden geçtin? İlkokulun, ortaokulun, lisen nasıldı? Ve yıllardır Türkiye'de yaşıyorsun ve çocuklarını da Türkiye'de okutuyorsun aslında.
Evet. <chuckles> Ve çok zorlanıyorum.
<laughs> Nasıl farklılıklar var?
<chuckles> Evet.
Daha mı iyi?
Tamam.
Nedir? Ne böyle bir bize bir kıyas yap hadi.
Tamam. Şimdi bence tercihen ben bence orası daha iyi. Orada tabii büyüdüğüm için şöyle ki ım, ilkokula baş tabii anaokul kreşler orada da var. Çalışan anneler için tam gün olarak da var ama genelinde çocuklar on iki çeyrek geçe çıkıyorlar. Anaokul ve kreşte yarım gün. Burada da öyle sanırım. Sonra daha sonrasında birinci sınıfa başladığınızda hiçbir masrafsız, kayıt ücretsiz çocuğunuzu yazdırıyorsunuz ve okul size kitaplar veriyor. Kitapların tamamı okulun oluyor ve okul size o kitapları veriyor. Siz bunları güzel bakmak şartıyla kaplıyorsunuz. Önüne işte örneğin iki bin on sekiz iki bin on dokuz öğretim yılı Eda Kaya yazıp kaplayıp onu o sene kullanıyorsunuz.
Etiketini koyuyorsun.
Yani evet, kaplayıp içine yazıyorsunuz ve bütün yani tüm derslerin kitaplarını okul veriyor. Bir sene onlarla okuduktan sonra tekrar sene sonunda kitapları teslim ettikten sonra sizden sonra gelen sınıfa veriliyor ve sizden sonra gelen işte iki bin on dokuz iki bin yirmi işte tekrar aynı kitap ve bu kitaplar o kadar uzun sene kullanılıyor ki örneğin sanırım yeğenime kardeşimin kitabı denk gelmişti.
Aynı kitap. O, o kadar. Hiçbir öğrenci o kitabın üzerine bir şey yapmıyor mu?
Evet, o kadar. Yapmıyor çünkü yaptıklarında e, kitabın tabii ücretini ödemek zorunda kalıyorlar ama çocuklar öyle bir yetişiyor ki yani onu zarar vermiyor. Çünkü kendinin olmadığı için o kitaplar elden ele elden ele ve böylelikle yani bir israf da olmuyor aslında yani. Ben burada görüp değişmiyor.
Müfredat değişmiyor.
Ben burada gördükçe üzülüyorum. Sürekli bir kitap alımı var. Okunmuyor bile çoğu zaman. Belki çok yanlış da olabilirim ama benim gözlemlediğim.
Evet. Evet, ama bir deneyim, bir deneyim paylaşıyorsun.
Evet. Yani orada kesinlikle öyle bir şey yok. Evet, müfredat da değişmediği için öyle bir sıkıntı da yok ve anneler çok kolayca çocuklarına yardımcı olabiliyor.
Evet.
Çünkü yani her sene aynı olduğu için ilk aynen öyle.
Anne de o eğitim sisteminden geçmiş. Çocuğu da aynı eğitim sisteminden geçiyor.
Kesinlikle. İlkokul dört sene bu arada. Dördüncü sınıfta not ortalamana göre zaten gözlemledikleriyle göre ayırabiliyorlar. Gimnazyum diye bir okul var. Yani bu en yüksek okul oluyor. Direkt düz yoldan üniversiteye götüren okul.
Veya dördüncü sınıfta çok iyi değilseniz ortaokul oluyor sanırım Türkiye'de. Yani beşinci sınıfa geçiyorsunuz ve beşinci sınıfta da tekrar sizi gözlemliyorlar. Eğer uygunsan beşinci sınıftan sonra da or, Realschule ismi Middle School gibi ona yönlendiriyorlar sizi. Ve bu middle school'a gitme altıncı sınıftan sonra da bir hakkınız var. Yani orada bir beşinci. altıncı sınıfta bir deneyebiliyorsunuz ona geçmeyi. Hiçbirini yapamıyorsanız birinci sınıfta başladığınız okulu dokuzuncu sınıfa kadar okuyup meslek seçebiliyor. İnşaat ustası gibi.
Kuaför.
Kua Aa, evet kuaför de olabilir.
Kuaför. Mesleki.
Mesleki bir okul. Evet. Onu seçtikten sonra iki hafta mesleği yapıp iki hafta okula giden bir okula yönlendiriyorlar. Sanırım burada meslek lisesi gibi diyelim.
Gibi. Evet.
Onu bitirince meslek sahibi oluyor. Ama üniversiteye gitme yolu çok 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 zorlaşıyor ki imkansız gibi bir şey.
Hı hı.
Çünkü işte kuaförlüğün de değişik okullarına gidip master'ın master'ını yapıp tekrar iki sene okula gidip ondan sonrasında sınava girip yani çok uzun bir yol oluyor.
Akademik bir yol burası.
Evet ama genelde tercih edilmiyor. Zaten o altıncı sınıfa kadar yapmayan dokuzdan sonra da o yola girmiyor.
Ya, gibi.
Yani bir meslek öğrenip o meslekte devam ediyor. Diğer ayrılan iki grupta dördüncü sınıfta ayrılanlar onlar e, on üç sene gimnazyuma gittikten sonra on üçüncü sınıfı bitirdikten sonra e, karne notuna göre no- not ortalamana göre evet üniversiteye yerleştiriliyorsun.
Akademik yol. Bir not ortalaması var.
Ama o da şöyle yerleştiriliyorsun. Tabii istediğin bölümü okuyabiliyorsun. Yalnız Almanya'da şöyle bir şey var. E, Mesela tıp, hukuk gibi gibi çok tercih edilenleri belli bir kapasitede alıyorlar. Çünkü sebebi de çıktıktan sonra işsiz kalmamaktır.
Hı.
Yani yirmi bin doktora ihtiyaç varsa o sene üniversite alımına da o kadar tıptan yaz, yani yazdırılıyor öyle söyleyeyim.
O kadar. Evet. Aslında bu çok doğru bir yöntem. Bunu Kanada eğitim sistemini de anlatırken hep defalarca ifade ettik. Bir ülkenin eğitim ihtiyaç analizleri yapılırsa e, öğrenci e, nitelikli öğrenci yetiştirmesi ve nitelikli personel yetiştirilmesi de bir o kadar doğru olmuş oluyor aslında.
Evet. Aynen. Ya bu şey de oluyor. Ben burada üzülüyorum gördüğümde yani üniversite okuyup işsiz kalanlar, atanamayanlar o orada olmuyor. Çünkü zaten ona göre yetişiyor.
Sistem ona müsait.
O sene kapasite çok fullsa ama sen illa tıp okumak istiyorsan bekleme listesine giriyorsun. Daha sonraki dönemde kayıt oluyorsun. Zaten beklediğini de kayıt altına aldıkları için e, diğer yani bir sene sonrakinde daha kolaylıkla giriyorsunuz. Kimse mağdur olmuyor aslında.
Olmuyor. Herkes bir şekilde işe dahil olmuş oluyor.
Evet, ay, ger- gerçekten öyle. Ya zor da girmiyorlar. Bu arada e, yurt dışından yani Avrupa ülkeleri ücretli okuyor.
Hı hı.
Üniversiteleri sanırım ya şu an tam bilgi, yani net bilgi olmasa da üç yüz elli civarı, üç yüz elli euro civarı Avrupa, diğer Avrupa ülkelerinden gelen öğrenciler için, kendi öğrenciler için ücretsiz. Üçüncü ülke, üçüncü dünya gibi, evet.
Ülke, Türkiye gibi. <laughs> A B dışındaki ülkelerdeki, evet, aha, A B dışındaki ülkeler diyelim.
Öyle mi diyelim? A, evet, A B dışındaki ülkeler için de bu maalesef iki katı oluyor. Yani yedi yüz altmış veya sekiz yüz euro civarı bir bir dönem ücreti bu arada.
Kaç dönem bu arada?
İki dönem.
İki dönem.
İki dönem.
Şimdi, e, ben şöyle bir a-, araya girmek istiyorum. sekiz yüz euro olduğunu varsayalım ya da dokuz yüz euro. Maksimum bin euro olsun.
Evet.
Şimdi bin euro ödediğinizde aslında bir yıllık eğitimi alıyorsunuz. Şimdi bin euro ödediğiniz dediğiniz şey, eğer bir İngiltere'de eğitim alacaksanız, bir Kanada'da, bir Amerika'da da eğitim alacaksanız bu bin euro değil yirmi bin sterlin oluyor.
Hı hı.
Ee, bin euro değil yirmi bin Kanada doları oluyor.
Evet.
bin euro değil yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin Amerikan doları oluyor. Dolayısıyla da öğrenciler diyorlar ki biz bu kadar parayı vereceğimize biz Almanya'da okuyalım.
Evet.
Ee, bilgi ve kültürel olarak donanımlı bir ülke.
Kesinlikle.
Giriş koşulları daha rahat ama Almanca yetkisi inanılmaz yüksek ama zor.
Zor. Zaten şöyle e, evet, buradan geldiğiniz zaman tabii e, Ö S Y M'den aldığınız belge ve puanınızla gidiyorsunuz transkriptle birlikte.
Çok zor. Eleyici. Tabii.
Orada burada Anadolu Lisesi'ndeki dil sınıfı veya dil sınavları olur Türkiye'de. Yani herhangi bir dil puanın görünmediğinde Ö S Y M belgende veya dil bilgisi görünmediği takdirde zaten üniversite seni direkt almıyor. Şöyle ki bir sene dil okuman gerekiyor. Yani ilk önce bir sene sana dilini öğretiyor.
Evet.
Ondan sonra okumak istediğin bölüme geçiş yapabiliyorsun. Ama şöyle de bir güzelliği var. Burada Alman dili ve edebiyatı okuyorsanız, örneğin İstanbul Üniversitesi'nde oraya gidip tıp okuyabilirsiniz. Yani size size seçenek sunuyorlar, bir liste veriyorlar.
Yetkinliği olmuş oluyor.
İşte bu mesleklerden seçiniz diye. Ama tabii bu da Ö S Y M'deki puanınıza göre yine veriyorlar o listeyi.
Tabii o, e, yine Türkiye'de bir üniversiteyi kazanmış olmak zorunda.
Kesinlikle veya
Almanca yeterliliği olmak zorunda.
evet.
Almanca yeterlilik için de TestDaF sınavları var arkadaşlar. TestDaF sınavlarında o belgeleri alıp üniversitelere gösterme yükümlülüğünüz var. Bunlar daha akademik, özellikle uluslararası, A B dışındaki ülkelerdeki öğrencileri ilgilendiren konular. Şimdi tabii Eda'nın şöyle bir, e, yanı var. Eda ana dili Almanca.
Evet. <laughs>
Ana dili gibi İngilizce konuşuyor, e, ve Türkçe destekleyici konuşuyor.
Evet. Evet, çok multikulti bir aileden geliyorum zaten.
<laughs> Eee, kardeşinin bir tanesi Amerika'da, <chuckles> bir ta-, e, aile Almanya'da yaşıyor.
Evet. <chuckles> Evet.
Onun için böyle bir kültürlü bir ortamın içerisinde, çok dilli bir ortamın içerisinde hani bu, bu tarz dil yetkinlikleri neden ihtiyaç kısmını sorgulayabilir aslında.
Evet.
Değil, Almanya üniversiteleri TestDaF'a önem veriyorlar. Almanca yetkinliğiniz olması gerekli bu üniversitelerde okuyabilmeniz için. Son derece başarılı ve üniversite sıralamaları yüksek olan, e, bir listesi var Almanya'nın. Giriş, girme kısmı biraz kolaymış gibi gözükse de eğitimleri kaliteli ve zor ve, e, mezun etmede de <chuckles> sıkıntılılar.
Aslında değil, evet.
E, bunlara hazırlıklı olun deriz.
Evet, bir de şöyle, e, buradaki özel üniversiteleri ben gitmedim ama anladığım kadarıyla İngilizce dersler oluyor. İngilizce anlatım oluyor. Almanya'da değil. Almanya'da Almanca olduğu için dersler yani mecburen Almanca bilgisiz yani çok sıkıntılı olacağı için o bir seneyi mecbur tutuyorlar.
Evet.
Ama aslında bir avantaj yani.
Evet, Alman. Doğru da. Çünkü o ülkede yaşıyorsanız ve Almanya'da da ve zaten oraya okumaya giden öğrencilerin çoğu da orada çalışmak istiyor ve kültürel bir birikim elde etmek istiyorlar.
Kesinlikle sonuçta dinlediğini anlaman gerekir. <chuckles> Onu da çalışmayla da ilgili şöyle gerçekten bana göre her şey düşünülmüş. Şöyle ki üniversiteye gittiğinizde burada belli bir ders programınız oluyor. Ben de İstanbul Üniversitesi'ne gittiğim dönemden biliyorum. İşte saat üçte tarih dersi gibi gibi. Orada çok flexible yani istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ders programınızı. Çünkü genelde öğrenciler çalıştığı için aynı zamanda ek olarak yani devamlılık zorunluluğu zaten yok.
Hı hı.
Sadece sınav ve finallere girme zorunluluğu var. Dersleri de kendiniz, kendi programınızı kendiniz yapıyorsunuz. Şöyle matematik dersi diyelim. Günde dört kez veriliyor. E hangi saat uygunsa onu ona giriyorsunuz. Yani böyle belli bir saatte oraya gitme zorunluluğu olmuyor. Böylelikle de herkes yani çalışabiliyor. Daha rahat, daha flex şey olabiliyor. Yani flexible.
Tam, e, öğrenci, evet, belki de proje tabanlı çalışmada olabilir.
<chuckles>
Proje tabanlı bir eğitim sistemi de takip ediyor olabilir.
Evet. Almanya'da üniversite okuduğunuzda öğrenci kartınız oluyor. Buradaki öğrenci kimliği gibi. Ve o öğrenci kartıyla her şey ücretsiz. Yani her şey taksi haricinde tüm ulaşım araçları hepsi ücretsiz oluyor.
Ulaşım.
Birçok yere zaten çok uygun giriyorsunuz. Artı ailenizde yaşıyorsanız ve okuyorsanız yirmi beş yaşına kadar çocuk parası dahi ödüyorlar. Çünkü oku, okuduğun için. Hani değer verdikleri için okusun, destekledikleri için de çocuk parasını dahi devam ettiriyorlar. Bir de orada şöyle bir şey gördüm ben. Ben burada da dediğim gibi gittiğim için. Orada gece gündüz yedi yirmi dört saat üniversiteler çok dolu ve çok kalabalık. Benim çok hoşuma giderdi. Evet, çünkü buradaki özel üniversitelerde olduğu gibi orada bütün üniversitede internet ücretsiz.
Laptop almasanız bile olur. Kütüphanelerde laptoplar, bilgisayarlar, her şey. Kütüphaneler yedi yirmi dört açık olduğu için gençler genelde evde evde ders çalışmaktansa yani üniversitede takılmayı derler ya, yani üniversitede zaman geçirmeyi tercih ediyorlar.
Açık. Bir sosyalleşme alanı var.
Evet, çünkü dediğim gibi kütüphanelere giriş ücretsiz, e, bilgisayarlar var, internet var, yani her türlü imkan olduğu için çok fazla vakit geçiriyorlar ve severek geçiriyorlar.
İmkan.
Yani bu da bence büyük bir şey.
E, derse mecburiyeti de yok.
Yok.
Zorunluluk da yok. Proje tabanlı öğrenmeyi de desteklemiyor bu.
Hayır, ama zorunlu olmamasına rağmen herkes gidiyor.
<laughs> Evet.
Çünkü severek gidiyorsun. Bir koşturman yok.
<laughs> Demek ki içten motivasyon bu olmuş oluyor.
Evet.
<laughs> Biz öğrencilere diyoruz ya, motivasyon dıştan olmaz.
<laughs>
Motivasyon dışarıdan gelmez, içten gelmesi gerekiyor.
Evet.
İçten oluşması gerekli.